Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Lukashenko'dan akıl almaz ifadeler geldi. Bu aşağılamalar devam ederse ülke olarak Rusya ile beraber hareket edip Ukrayna'ya gereken dersi vermekten başka çaremiz kalmayacak dedi. Lukashenko, Belarus ve Rusya'nın aşağılanmaya tahammül etmeyeceğini söyledi. Belarus Cumhurbaşkanı Lukashenko, Rusya ve Belarus'un aşağılanmayı kabul etmeyeceklerini belirterek aşağılanmaya kimse tahammül edemez. Rusya devasa bir ülke. Avrupalıları da geleceklerinin Rusya ve Belarus'la birlikte olduğunu söylüyorum dedi. Lukashenko, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Soçi'de gerçekleştirdiği görüşmenin basına açık kısmında açıklamalarda bulundu. Batılı ülkelerin Belarus ve Rusya'nın çökeceğine yönelik tahminlerde bulunduğunu ifade eden Lukashenko, çökmemizi bekliyorlardı ancak korkusuzca devam ediyoruz. Bizimle başarılı bir şekilde çalışan ortaklar bulduk diye konuştu. Lukashenko, Rusya ve Belarus'u aşağılamaya yönelik girişimlerinse kabul edilemez olduğunu belirterek, aşağılanmaya kimse tahammül edemez. Rusya devasa bir ülke. Avrupalılara da geleceklerinin Rusya ve Belarus'la birlikte olduğunu söylüyorum. Rusya ve Belarus ihtiyaç duydukları her şeye sahip. Biz de onlardan teknoloji gibi çeşitli şeyler alabiliriz. Sorumlu adımlar atmaları gerekiyor ifadelerini kullandı. Avrupalı siyasetçilerin protesto yapan vatandaşlarını dinlemeleri gerektiğini kaydeden Lukashenko, tüm Avrupa karışık. En zengin ülke Almanya'da bile halk sokakta. Herkes gösteri yapıyor. Bir noktadan sonra bunları kulak vermek zorunda kalacaklar dedi. Kısmi seferberlik kararı nedeniyle Rusya'dan ayrılan insanlara ilişkin konuşan Lukashenko şunları söyledi. Belki de bu güzel bir gelişmedir. Diyelim ki otuz bin veya elli bin insan ülkeden kaçtı. Rusya'nın yirmi beş milyon insandan oluşan seferberlik kaynağı var ifadesini kullandı.